Deprem farkındalığı için yani süsüne püsüne bakmayıp asıl e, tek katlı bir okul vardı burada. Oraya gitti şu an.
Yani aslında biraz da
Binalara giremiyor daha doğrusu.
Annemi hastaneye ziyarete geldim. Ee, bir dakika, bir iki dakika.
Ama onlar da on beş dakika içinde geldiler. Enkazın üstüne çıktılar. Başımızdalardı yani daha çıkmadan. Duyurduk, açtılar. Başımızdalardı ama belden aşağımız enkazda olduğu için çıkamıyorduk. Yani toprağın içindeydik.
aslında
Kucağımdaydı o benim. Beni çıkarttılar o rahat etsin diye. Önce beni çıkarttılar. Ben aslında önce benim kızımı alın yani. Hani bir anne olarak. Ama yok dediler, sen önce çıkacaksın sonra o çıkacak. Ben kızım diye ağladım zaten hep hastanede, yolda. Hep yani Fatma'yı düşündüm. Zaten bir korku oldu. Şu an binalara giremiyoruz. Hani böyle kısa süreli bile giremiyoruz yani. Dışarıdan bile gördüğümüzde bir ürküyoruz yüksek binalar gördüğümüzde. O bir bizde korku oldu, bir travma oldu gerçekten.
biraz daha şehrin dışına.
Aynen. Müstakil evlerde ancak. Tek katlı. Binanın sağlamlığına bakmalıyız diyorum yani biz ona baktık. İç mimar sokmuşlar içine. Son derece yapılmış bir bina. E, daire. Biz tabii ona aldandık daha doğrusu. Tam da okulu özellikle. Kendi isteyerek öyle istedi yani. Biz de korkusu olduğu için reddetmedik tabii ki. Nerede rahat ediyorsa orayı istedik.
otuz Ekim İzmir depreminde ben e, odamdaydım. Ders başlayacaktı. E, sonra mutfağa gittim. Mutfakta böyle başım dönüyor sandım. Aslında bir avizeye baktım, sallanıyor. Sonra annem salondaydı. Annemin yanına gittim. Annem deprem oluyor dedim. Sonra annemle e, kolonun dibine gittik. Sonra e, depremin durmasını bekledik. Deprem durdu. E, durur gibi oldu. Sonra daha da sallandı şiddetli. Sonra artık annemin korktuğunu anladım. Anne korkma dedim. Sonra e, bütün odalar tek tek yıkıldı. Alttakiler çığlık atıyor. E, yardım edin diye. Bina yıkıldığında öldüm sandım böyle. Anne dedim. Annem de efendim dedi. E, konuştuk. Sonra e, sesimi duyan var mı sesi vardı. Sonra e, ben sesimi duyurdum. Annem duyuramadı. Bizi açtılar. Aydınlık e, oldu. Sonra e, ben gözümü kapadım. Hiç e, güzel şeyler düşündüm. Hayal kurdum. Hiç öyle orayla ilgilenmedim. Gözümü kapadım. Gözümü bir açtığımda annem yoktu yanımda. Tektim. Beni kurtardılar. Sedyeye bindim.
Ardından e, gözümü açtım, böyle gökyüzü Allah'ım şükürler olsun çıkmıştım. Annemi enkazdayken gördüm. Sonra gitmişti, bir gözümü açtım yok. Sonra sedyeyle indim aşağı, ambulansa e, gittik. Sonra o an böyle korkuyorum, bilincim yerimde değil, ne dediğimi bilmiyorum. Hastanede e, sürekli tavana bakıyorum. Bir gün boyunca tavana baktım. Tavandan gözümü alamadım. Bir gün sonra hastaneden çıktık. E, babamla yürüyemiyorum. Yürümeye çalışıyorum. Hastaneden çıktık. Eve gittik, e, dağ evine. Sonra orada annemi bekledim birkaç gün. E, annem yoktu, hastanedeydi o zaman. Bir gün e, haberlerde, e, aslında o sıra haber izlemiyordum ama e, arkadaşlarımın ölüm haberi vardı. Onu gördüm. Sonra bayağı bir ağladım. Öldüklerini kabul etmedim o an. Bilmiyorum, kabul edemedim. yedi ay boyunca psikolojik tedavi gördüm. Arkadaşlarımın mezarına gitmek istedim. Gittim. Binalarınızı kontrol edin. Bizim gibi olmasın sonunuz. otuz yedi kişi öldü. Binalarınızı kontrol edin. Para için e, kentsel dönüşüme girmemezlik yapmayın. Tabii kim suçluysa hepsinden şikayetçiyim. Biz arkadaşlarımla hep Rıza Bey Apartmanı bahçesinde oyun oynuyorduk. Nereden bilebilirdik böyle bir şey olacağını? İki arkadaşım kaybetti. Sayra ablayla Feda. Onları kaybettim. Kimsenin yaşamasını istemiyorum. O yüzden binalarınızı kontrol edin.
Efendim Ahmet abi. Var abi. Var var. Var abi.
Varsa el baltası da ver.